Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Bilgiler dersi yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı çoktan seçmeli sorularıyla karşınızda olacağız. Videomuza başlıyoruz. Evet, birinci soruya baktığımızda bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Türklerin Balkanlardaki ilerleyişi üzerine oluşturulan Haçlı ordularıyla yapılan Kosova, Niğbolu, Varna ve ikinci Kosova Savaşları Osmanlı Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Böylece Osmanlı'nın Balkanlardan atılamayacağı anlaşıldı. Ulaşılamaz diye sormuştu. Haçlılar Osmanlı Devleti'nin batı yönündeki ilerleyişini durdurmak istemiş. O yüzden bu savaşları yapmıştık. Ulaşılır. Haçlarla birçok savaş yapılmış. Bakın dört tane savaş vermiş yukarıda. Haçlarla yapılan savaşları Osmanlı Devleti kazanmıştır. Evet, Osmanlı Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlandı diyor çünkü. Osmanlı Devleti Balkanlardaki fetihlerine son vermiştir. Hayır, tabii ki de bu savaşları kazandıktan sonra seferler devam edecek. Son bulmuştur diyemeyiz. Cevap Denizli olacak. İkinci soruya baktığımızda buna göre Osmanlı Devleti'nin yaptığı çalışmalardan hangisi Türkmenlerin buraya kalıcı yerleşmesini sağlamaya yöneliktir? Şimdi Osmanlı Devleti Rumeli ve Balkanlarda yeni fethettiği yerlere e, ne yapmış arkadaşlar? Türkmenleri yerleştirmiş. Bunu yaparken de yerleştirilen ailelerin geri dönmemesi için onlara bazı imkanlar, olanaklar sağlanmış. Şimdi iskana tabi tutulan halktan vergi alınmayıp halkın birçok ihtiyacının karşılanması orada kalıcı yerleşmeyi sağlamak adına yapılan bir faaliyet. Biri aldım. İskana tabi tutulanlara toprak verilmesi, bakın motive etmek amacıyla. İskana tabi tutulan halkın belirli bir sebep olmaksızın en az beş yıl kalmasının sağlanması, yine burada kalıcı Türklüğü sağlamak için cevap Denizli olacak. Üçüncü soruya baktığımızda Osmanlı Devleti'nde din, adalet ve eğitim öğretim görevinde bulunan kimseler ilmiye üyeleridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ilmiye sınıfı üyelerindendir? Denizli'den başlayacak olursak Sadrazam çocuklar Seyfiye sınıfından, Tımarlı sipahiler asker olduğu için Seyfiye sınıfından, Yeniçeri asker olduğu için Seyfiye sınıfından, Şeyhül İslam bakın divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığını denetleyen kişiydi, fetva veren kişiydi. Şeyhül İslam ilmiye sınıfı üyesidir. Cevap Adana olacak. Dördüncü soruya baktığımızda Yıldırım Beyazıt'ın Timur'la yaptığı Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt esir düşmüş, Osmanlı Devleti'nin on bir yıl süren Fetret devri başlamış, Çelebi Mehmet Fetret devrine son vererek siyasi birliği tekrar kurmuştur. Bu bilgilerden yola çıkarak Osmanlı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Ankara Savaşı kaybedilmiş mi? Evet, çünkü bakın Yıldırım Beyazıt esir düşmüş. Kuruluş döneminden yükselme dönemine geçmiştir. Böyle bir ifadeden bahsedemeyiz. Taht boşluğu yaşanmıştır ki on bir yıl Fetret dönemi yaşanmış, sürmüş. Çelebi Mehmet dönemi tekrar toparlanmıştır. Ne diyor? Çelebi Mehmet siyasi birliği tekrar kurmuştur diyor. Ama kuruluş döneminden yükselme dönemine geçmiştir Diyemeyiz gençler. Cevabımız Bursa olacak. Evet, beşinci soruya baktığımızda Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi için, Bizans ise İstanbul'u savunmak için hazırlıklar yapmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin yaptığı hazırlıklardan biri olabilir? Surların yıkılması için büyük topların dökülmesi. Bakın surları yıkmak için Şahi adı verilen toplar döktürmüştü Fatih Sultan Mehmet. Cevabımız Adana olacak ama yine diğerlerine bir bakalım. Haliç'in ağzına zincir çekilmesi Bizans tarafından. Surların tamir edilmesi Bizans tarafından. Avrupa'dan yardım istenmesi Bizans'ın istediği yardım biliyoruz. Cevabımız bu yüzden Adana olacak. Altıncı soruya baktığımızda çocuklar, Yavuz Sultan Selim Mısır seferi ile Suriye, Mısır ve Hicaz'ı alarak Memlük Devleti'ne son vermiş. Böylece baharat yolunun hakimiyeti ve halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin siyasi, ekonomik, dini alanlardan hangileriyle ilgili kazanç elde ettiği söylenebilir diyor. Şimdi tekrar yukarıya çıkacak olursak Mısır seferi, Suriye, Mısır ve Hicaz'ı alarak Memlük Devleti'ne son verilen bir sefer. Baharat yolu diyorsa ekonomik, toprak kazanılma varsa siyasi, değil mi? Dini de var. Nereden biliyorum? Bakın halifelik diyor Osmanlı Devleti'ne geçti. Cevabımız o zaman üçünün de yer aldığı Denizli oluyor. Evet, yedinci soruya baktığımızda coğrafi keşifler sonucunda baharat yolu üzerinde bulunan Akdeniz limanları önem kaybetmiştir diyen bir tarihçi. Bu düşüncesini aşağıdaki keşiflerden hangisine dayandırmış olabilir? Akdeniz limanlarının önemi nereden kaynaklıydı arkadaşlar? Avrupalı tüccarlar doğuya gidebilmek için, özellikle Hindistan'a ve işte Uzak Doğu'ya gidebilmek için, Orta Asya'ya gidebilmek için Akdeniz limanlarına gelip buradan kara vasıtasıyla Kızıldeniz'e iniyorlardı. Yine oradan da deniz yoluyla devam ediyorlardı. İşte Akdeniz limanlarının önem kaybetmesi nasıl olmuş olabilir? Afrika'nın güneyinden Hindistan'a ulaşılmasıyla olmuş olabilir. Yani Akdeniz limanlarına uğramayan artık Avrupalı tüccarlar Afrika'nın en güney ucundan dolaşarak deniz yoluyla direkt Hindistan'a ulaşıyorlardı. Cevap Ceyhan olacak. sekizinci soruya baktığımızda coğrafi keşiflerin bilimsel, ekonomik, dini ve siyasi sonuçları olmuştur. Buna göre hangisi coğrafi keşiflerin ekonomik sonuçlarındandır? Kilise ve din adamlarına güvenin azalması dinidir arkadaşlar. Yeni bitki ve hayvan türlerinin bulunması kültür diyebiliriz, sosyal diyebiliriz. Keşfedilen yerlerden değerli madenler ve çeşitli ham maddelerin Avrupa'ya taşınılması işte ekonomiyle alakalı. Avrupa'da sanata önem veren bir sınıfın ortaya çıkması kültürle alakalı. E bana ekonomiyi sorduğu için, ekonomik sonucunu sorduğu için cevabımız Ceyhan oldu. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. İtalya'da ortaya çıkan Rönesans'la birlikte bilim, sanat, edebiyat, deney ve gözlem önem kazanmış, hümanizm akımı ortaya çıkmıştır. Bu bilgilere göre Rönesans'la ilgili hangisinin önem kazandığı söylenemez. Deniz seçeneğinden başlayacak olursak pozitif düşünce önem kazanmıştır. Araştırmaya dayalı bilgi ortaya çıkmıştır. İnsanın ve insan aklının önemi ortaya çıkmıştır. Ama skolastik düşünce önem kazanmıştır diyemem. Aksine skolastik düşünce zayıflamıştır. Yani dine dayalı düşünce zayıflamış Rönesans hareketleri sonucunda. Onuncu soruya baktığımızda Bu bilgilere göre yargılardan hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Reform hareketleri sonucunda Katolik Kilisesi'nde düzenlemeler yapılmış, dinde olmayan uygulamalarına son verilmiş, kilisenin yönetim, eğitim ve ekonomik alandaki yetkileri sonlandırılmış, bu alanlardaki müdahalesine son verilmiştir. Bakın reform hareketleriyle birlikte pek çok alanda e, laikleşmenin görül, e, sağlandığını görüyoruz. İşte kilise yönetimden, eğitimden, ekonomik alandan elini eteğini çekmiş. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak gençler. on birinci soruya baktığımızda bu bilgiye göre Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemesinin nedeni hangisidir diye sormuş. Bakın milliyetçilik fikri Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkmıştı. Bu durum Avrupa'da başta olmak üzere tüm dünyada milliyetçilik yani ulusçuluk ve ulus devlet anlayışının önem kazanmasına neden olmuş. Osmanlı'yı ilgilendiren, olumsuz anlamda ilgilendiren tarafına baktığımızda arkadaşlar, Osmanlı Devleti çok uluslu bir devlet olduğu için topraklarının pek çok bölümünde, özellikle Balkan topraklarında milliyetçilik isyanlarıyla boğuşmaya başladı. Cevabımız bu yüzden Bursa olacak. on ikinci soruya baktığımızda Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden bazıları verilmiş. Bu bilgilere göre Lale Devri ile ilgili hangisi söylenemez diye sormuş. Türkçe eserler basan ilk matbaa kurulmuş Lale Devri'nde. Kağıt, kumaş ve çini fabrikaları kurulmuş Lale Devri'nde. Avrupa'nın bazı kentlerine ilk kez geçici elçiler gönderilmiş. Tulumbacılar Ocağı adında itfaiye teşkilatı oluşturulmuş. Şimdi kültürel alanda yenilikler yapıldığını görüyor muyuz? Bakın matbaa kurulmuş. Evet. Avrupa'daki gelişmeler takip edilmek istenmiş mi? Avrupa'ya geçici elçiler gönderilmiş. Evet. Yangınlara karşı tulumbacılardan oluşan itfaiye teşkilatı kurulmuş mu? Evet. Askeri alanda yenilik yapılmıştır cümlesine ulaşamam. Çocuklar Lale Devri'nde hiçbir şekilde Osmanlı'da askeri yenilenmenin olduğunu göremiyoruz. Cevabımız bu yüzden Denizli olacak. Geldik on üçüncü soruya. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde birçok alanda yenilikler yapılmıştır. Buna göre yeniliklerden hangisi ulaşım alanıyla ilgilidir? Baktığımızda ulaşım alanıyla alakalı Şirketi Hayriye'yi görüyoruz. E, buradaki e, vapur işletmeciliği bir şirket kurularak verilmişti çocuklar. Takvim Vekai gazetedir. Kültürle alakalı. Posta Telgraf Teşkilatı ulaşımla alakalı, e, haberleşmeyle alakalı. Osmanlı Bankası ise ekonomiyle alakalı. Bana neyi soruyor gençler? Ulaşımı soruyor. Onun için cevap Ceyhan olacak. on dördüncü soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren, yani bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren diyor, İzmir Aydın, Selanik İstanbul, Bağdat Anadolu ve Hicaz Demiryolu hatları yapılmış. Bu bilgiye göre Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki coğrafyalardan hangisinde demiryolu ulaşımı sağlandığı söylenemez diyor. Anadolu var mı çocuklar? Var. Onun için Anadolu'yu eledim. Hicaz diyorsa Arap Yarımadası var mı? Var.
Selanik diyorsa Balkanlar var ama Uzak Doğu'yla zaten Osmanlı'nın bir alakası yoktu. Cevabımız Bursa oldu. on beşinci soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde ilk telgraf hattı İstanbul'da yabancı tüccar ve bankerlerin ihtiyaçlarının karşılanması için kuruldu. Özellikle merkezi yönetim telgrafı uzak illerde kontrolünü artırmak ve gücünü pekiştirmek için bir araç olarak gördü ve projeyi destekledi. Bu bilgiye göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. İletişim alanı geliştirmiş bir proje mi? Evet, telgraf. İstanbul ilk yabancılar için kurulmuş mu? Bakın İstanbul'daki yabancı tüccarlar için diyor. Yönetim alanında otoriteyi destekleyici bir araç olarak kurulmuş mu? Evet. Merkezi yönetim telgrafı desteklemiş. Dolayısıyla üçüne de ulaşılır. Cevabımız Denizli olacak. Geldik on altıncı soruya çocuklar. on altıncı sorumuza baktığımızda e, Evliya Çelebi ile alakalı bir soru olduğunu görüyoruz. Bu metne göre Türklerle ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir diye sormuş bize. Yöneticiden yönetilene her kesimde insanların evinde hamam vardır. Şimdi baktığımızda Türk hamam kültüründen bahseden Evliya Çelebi bakın Osmanlı Devleti'nin üçüncü taht merkezi olan yani başkent olan Edirne'de toplam üç bin yüz elli adet büyükhane hamamları olduğundan bahsetmiş. Vezirler ve diğer devlet adamlarının sarayları ile ileri gelenlerin evlerinde ikişer üçer özel hamam varmış. Edirne ileri gelenleri en sıradan hanede bile yine gusülhane yani hamamın olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla, dolayısıyla her kesimden ailede hamamın olduğunu görüyoruz. Temizliğe önem vermiştir. Hamam denince zaten temizlik önem e, dikkat çekiyor. Hamam kültürünü Avrupa'dan öğrenmişlerdir. Hayır, yukarıda hiç buna benzer bir bilgi yok. Aksine Avrupalılar hamam kültürünü e, doğudan, Türk Müslümanlardan öğreniyorlar. Cevabımız bu yüzden Adana olacak. on yedinci soruya baktığımızda Arap harflerinden doğmuş ve İslam medeniyetinde önem kazanmış olan güzel yazı sanatına biz ne diyoruz çocuklar? Hat sanatı diyoruz. Hat sanatıyla uğraşan kişilere de hattat diyoruz. Bunu da unutmayın lütfen. on sekizinci sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nde el sanatları dışında önemli spor faaliyetleri de vardır. Bu faaliyetlerden bir kısmı eski önemini kaybetse de bir kısmı halen yapıla gelmektedir. Hangisi Osmanlı Devleti döneminde yapılan spor dallarından biri değildir diye sormuş. Güreş spor dalıdır. Cirot, cirit spor dalıdır. Okçuluk spor dalıdır. Ama nakkaşlık nedir nakkaşlık arkadaşlar? E, minyatür sanatıyla uğraşan kişiler nakkaş deniyor. Dolayısıyla bir el sanatıdır, sanattır. Sporla alakası yoktur. Cevabımız Ceyhan olacak. on dokuzuncu soruya bakalım. Televizyonu aşırı izlemek, televizyon bağımlılığı, davranış bozuklukları ve kendini ifade edememe sorunu gibi problemleri ortaya çıkarmaktadır. Buna göre televizyonla ilgili, televizyon ile ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Bağımlılık yapıyor mu gençler? Evet. Sosyal sorunlara neden oluyor mu? Evet. Aşırı izlemek zararlı mı? Evet. İletişimi artırmak olumsuz bir şey değil, olumlu yönüdür televizyon izlemenin. Cevap Ceyhan olacak.
yirminci ve son sorumuza baktığımızda her türlü yayının sinema ve tiyatro eserinin önceden denetlenmesi veya yayımlanmasına izin verilmemesi işidir. Bu durum hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bu durum sansür oluyor çocuklar. Yayının kapatılması, sinema, tiyatro, işte her türlü yayının yasaklanmasına biz sansür diyoruz. Cevabımız Denizli olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzla birlikte Sosyal Bilgiler yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılılarını bitirmiş olduk. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.